Herkese selamlar. Bu videonun konusu Erden Timur ve Erden Timur'un söylediği sözler. Sezonun en başarılı e, spor adamı kim diye, futbol adamı kim diye sorarsanız büyük ihtimalle büyük çoğunluk Erden Timur'un ismini verecektir. Erden Timur Galatasaray taraftarlarınca o kadar çok sevildi ki e, Cumhurbaşkanlığı adaylığı için imza <laughs> toplamaya kalksaydı Muharrem İnce'den beş gün daha önce her şeyi bitirebilirdi. Bir günde çözerdi her şeyi. Üstelik rakip camiaların imzalarını da almadan. O kadar sevildi. Erden Timur e, çok iyi bir iletişim metoduyla bütün bunları başarırken kriz anlarında da ortaya çıkarak çok önemli sözler söyledi. Bir tanesinde maksadını aştı ama üç tane çok hayati basın toplantısı yaptı. Basın toplantılarının içinde söylediği çok önemli sözler var. iki sıfır kazanılan Adana Demirspor maçından sonra kameraların karşısına geçip çok önemli sözler söyledi. Maalesef çok vahim durumlar var. Vahim durumları lig bittikten sonra ne olursa olsun açıklayacağız. Vahim lafı Türk Dil Kurumu'nda sonu çok tehlikeli olan, kötü, ağır, korkulu anlamına geliyor. Sonu çok tehlikeli olan. Erden Timur Galatasaray sezonun ilk on haftasında hakemler tarafından gerçekten mağdur edilirken Giresunspor maçından başlayarak çok sayıda örnek sayılabilir. Kayserispor maçının ilk yarısı, Alanyaspor maçında e, verilen e, çok tartışmalı aleyhe kararlar falan hiç sesini çıkarmamıştı. Alanyaspor maçından sonra şöyle diyor. Bazı yerlerde size buraya dikkat diyeceğim. Bu bir kurgu ve biz bu kurguyu bozar, yapanın da başına yıkarız. Fenerbahçe'nin dört defa lehine, bir defa aleyhine karar verilmiş. Galatasaray için VAR söz konusu değil diyor onuncu haftada. Kayserispor maçında yirmi yedinci saniyede pozisyon oluyor. yirmi saniye sonra korner kullanılıyor. Ancak pozisyonun tekrarı beşinci dakikada gösteriliyor ve doğru açıda dokuzuncu dakikada ancak ekrana getiriliyor diyor. Galatasaray'ın aleyhine pozisyonlarsa hemen getiriliyor diyor. Bu ne demek? Ee, mesela en son Başakşehir maçında Galatasaray'ın Mertens'e attığı gol beş dakika incelendi. O pozisyon hiç incelenmedi bile ve penaltı olduğunu dokuzuncu dakikada öğrendik. VAR'dakiler yardımcı olmadı diyor. O kadar uzman göz birlikte inceleme yaparken bariz olan konuları görmezden geliyorlar. Bu işi kasıtlı yapan bir kurum var. Kimse kimseyi zeka, geri zekalı zannetmesin. Bizi bezdirdiniz.
Kararları birilerine hizmet etmek için alanlara karşı, e, karşı mücadelemiz bugün başlıyor. Biz yola çıktık, ne gerekiyorsa, boyunsa boyun, ne gerekirse vereceğiz. Bu bir savaş değil ancak öyle görenlere sesleniyoruz. Korkun, korkun diyor. Çok önemli bir laf ediyor. Galatasaray satranç tahtasındaki herhangi bir taş için masaya yumruğunu vurmaz. Eğer vurursa vezir için, şah için vurur. Şah kim, vezir kim? yirmi dört Ekim iki bin yirmi iki. Galatasaray'ın iki sıfır öne geçti. Bardakçı'nın kırmızı kartla atıldığı iki sıfırdan iki ikiye dönen maçın ardından çok öfkeleniyor. Bu iş böyle giderse biz devam ettirmeyiz. Bu ligi bitirtmeyiz. Böyle gidebilmesi mümkün değil. Basiretsiz bir yapı. Böyle lig yönetilmez. Getirin yabancı hakemleri yönetsinler. Bu gemi batmış. Şimdi önemli lafı söylüyor tekrar. Bilerek, kasten, planlı ve bilinçli şekilde bu hale geldi. Önce bu atamayla başladı. Galatasaray düşmanlığıyla sadece Galatasaraylıların değil herkesin bildiği bir hakem böyle bir maça atadılar diyor Ali Palabıyık için. Geçmişte bu yapıların Galatasaray'ın da dahil olduğu tüm takımların lehine hareket ettiğini de söyledik biz. Görüyoruz ki T F F'deki insanlar adalet istemiyor. Dikkatinizi çekiyorum. Bilerek, kasten, planlı ve bilinçli şekilde bu hale geldi. Görüyoruz ki T F F'deki, T F F'deki insanlar bu adaleti istemiyor. Farklı farklı tehditler gönderiliyor. Onlardan da korkmuyoruz. Erden Timur diyor ki Alanyaspor maçından sonra farklı farklı tehditler gönderiliyor. Onlardan da korkmuyoruz. Çok önemli. Bu bir kurgu, bu kurguyu yapanları biliyoruz. Bunu onların başına yıkmamız gerektiğini de biliyoruz diyor ama çok önemli bir söz ekliyor. Bunlar kökü olan yapılar. Köklerini kazıyana kadar mücadele gerekecek. Buradaki en önemli şey herkesin bir arada olması. Halkın gücünden daha büyük güç yok diyor. Bunlar <coughs> Kayserispor ve e, Alanyaspor maçından so- sonra yaptığı açıklamalar. E, bilerek, kasten, planlı ve bilinçli şekilde bu hale geldi. Görüyoruz ki T F F'deki bu insanlar bu adaleti istemiyor. Bize farklı farklı tehditler gönderiliyor. Onlardan da korkmuyoruz. Bu bir kurgu, bu kurguyu yapanları biliyoruz. Ee, hep bir arada olalım. Şimdi e, Galatasaray'ın gerçekten üç hafta üst üste mağdur olduğu, daha doğrusu iki hafta üst üste mağdur olduğu, ben Zaniolo ile Donk pozisyonunu saymıyorum ama Konya maçında Ahmet Oğuz'un atılmadığı, Fenerbahçe maçında Osayi'nin on beşinci dakikada atılmadığı olayların ardından, Adana Demirspor maçında Emre Akbaba'nın da ihraç edilmemesinin ardından hem de iki sıfır kazandıkları maç sonu bakın Erden Timur neler söylüyor. Ya bir haftadır insanlar bunu konuşuyor. Belli ki net bir operasyon var. Masa başı mevzusu. Hakikaten var belli ki. Hakikaten var belli ki dedin mi? Var olma ihtimali vermiyordum ama var galibaya dönüyor iş. Ama belli ki puan farkının açılması istenmiyor. Hiç bir şey bizi bu yoldan geri çeviremez dedikten sonra bütün Türkiye'nin peşine düştüğü şu sözleri söylüyor. Elimizdekileri kayıtlarıyla, konularıyla e, şu an açıklamayacağız. Çünkü gerginliği arttırmak istemiyoruz diyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ya videoyu seyretmesem ajansların, haber sitelerinin yazdığı haberde bu ifade hiç yok. Elimizdekileri kayıtlarıyla, konularıyla açıklamayacağız şu anda lafı hiçbir yerde yok. Ne biçim editörsünüz arkadaşlar? Düzgün yazın. Neyse devam edelim. Çünkü gerginliği arttırmak istemiyoruz. Lig sonunu bekliyoruz. Bizi engellemeye çalışan odakların hepsiyle ilgili lig bittiği zaman konuşacağız. Pardon. Bunu engellemeye çalışan odakların hepsiyle ilgili lig bittiği zaman konuşacağız. Her şeyi, yayıncı kuruluş, M H K ve federasyon hepsiyle ilgili her şeyin konusu gelecek. Çünkü maalesef çok vahim durumlar var. Vahim durumları lig bittikten sonra sonuç ne olursa olsun açıklayacağız. Benim buradan anladığım, yayıncı kuruluşta bu işten para kazanan, Türkiye Futbol Federasyonu'nda ve M H K'da bilerek ve isteyerek, belki de parasal menfaatler uğruna Galatasaray'ın aleyhinde iş yapan insanlar varmış. Bir önceki M H K gitti. Ekim'deki bu isyana sebebiyet veren e, organizasyonun başındaki M H K gitti. Yepyeni bir M H K geldi ama hala Galatasaray'a karşı yayıncı kuruluşta, M H K'da ve federasyonda yapılan organizasyonlar varmış. Ben şimdi Erden Bey'e soruyorum. Lig şu an gergin değil mi? Galatasaraylılar şu an gergin değil mi? Neden şimdi değil?
Eğer siz o açıklamalarda işte kayıtları getireceğiz, bakın gördünüz mü ayağına basıyor falan. Bunların hepsini herkes görüyor. Disiplin kurulu kararları, tahkim kararları, üzerinde çok tartışmalar yapılıyor. Bunlar yetmez. Kırmızı kartlar, penaltı pozisyonları. Zaten bu biliniyor. Galatasaray'ın kaybetmesinden kim ne kazanacak? Rakip takımlar açısından söylemek de yetmez. Galatasaray'ın bu şampiyonluğu kaybetmesi için çaba sarf eden kişiler kim? Bunu neden yapıyorlar? Aralarındaki bağ nedir? Bunları ortaya koymak zorundasınız. Elinizdeki kayıtlar gerçekten kirli bir takım ilişkileri ifşa edecek nitelikte ise bunu saklayamazsınız. Bunu saklamak bir anlamda suça ortaklık etmek demektir. Hemen şimdi açıklayın. Federasyonda yıkılıyorsa bugün yıkılsın. Sezon sonuna kadar bekleyeyim de bakalım ama biz kazansak da açıklarız. Ee, maalesef daha önceki örneklerde ne Fatih Terim çıktı konuştu, ne Abdurrahim Albayrak konuştu. Ee, konuşacağız sezon bitince dediler. Siz de onlara benzemezsiniz umarım. Tekrar söylüyorum, bir organizasyon var ve siz bu insanların kim olduğunu bilip saklıyorsanız ortaksınız demektir. Ortaklık lafı biraz ağır belki ama göz yummakta suç ortaklığı sayılmaz mı? Gerilirse gerilsin kardeşim. Hakaret işitmekten, küfür işitmekten, izlemekten ben yoruldum kendi adıma. Kimse bu kirli insanlar defolsunlar gitsinler. Açıklayın. Sorumluluğunuz, herkes için adalet istiyorsanız kirli ilişkileri saklamamayı size mecbur kılar. Bugün sezon sonunu kimse beklemez. Görüşmek üzere. Ben Erden Timur'u çok önemsediğim için bu videoyu yaptım. Yoksa biz futbolun içinde on beş yirmi sene emek verip, aynı derede yıkanıp, aynı metotları kullanıp, aynı şekilde şikayet eden çok başkan ve yönetici girdik. Türk futboluna yeni giren yönetici profillerinin onlara benzemesi beni çok rahatsız ediyor. Eder, üzülürüm. Ama Erden Timur'un açıklayacağı kayıtları ben merak ediyorum. Öğrenelim. Bu kirli insanların üstüne, kirli kulislerin, kirli organizasyonların yapıldığı insanların üzerine hep beraber gidelim. Bizim de sorumluluğumuz budur. Ben merakla bekliyorum. Görüşmek üzere.